Kısa ama kafa yakan bir bilgiyle geldim. Hazırsan başlıyoruz. Kelebekler ayaklarıyla tat alır. Evet, kulağa çok garip geliyor ama bu gerçek. Kelebeklerin dili yoktur ve tadı dilleriyle değil, ayaklarıyla alırlar. Çünkü ayaklarının altında bizim dilimizdeki gibi tat alma reseptörleri yani tat hücreleri bulunur. Kelebek bir çiçeğin üzerine konduğunda, ayakları o yüzeye temas eder etmez hemen bir kimyasal analiz yapar. Bu sayede çiçeğin nektarı içerip içermediğini, uygun besin olup olmadığını anlar. Eğer tatlı bir sıvı tespit ederse, bu güzelmiş diyerek hortumunu yani proboscisini uzatır ve nektarı emer. Peki neden ayaklarında bu sistem var? Çünkü kelebekler zaman kaybedemez. Kısa ömürlü canlılar oldukları için her inişlerinin verimli olması gerekir. Ayaklarıyla hızlıca tat testi yapmaları hem enerji kaybını önler hem de doğru bitkileri bulmalarını sağlar. Bu özellik sadece beslenme değil, aynı zamanda yumurta bırakma kararlarında da işe yarar. Dişi kelebek, ayaklarıyla yaprağın tadına bakar ve larvaları için uygun bir bitki ise oraya yumurtalarını bırakır. Yani bir kelebek, dünyayı adeta ayaklarının ucuyla tadarak keşfeder.